Selamlar. Bugün birlikte bu 3D bina animasyonunu birlikte yapacağız. Biliyorum bu her yerde karşınıza çıkıyor ve bunun nasıl yapıldığını merak ediyorsunuz. Bunun için ihtiyacımız olan şey After Effects ve Photoshop. Photoshop'ta Generative Fill Layer ile arka planı temizleyeceğiz. After Effects'te de animasyonu vereceğiz. Hazırsanız hadi başlayalım. İlk olarak After Effects'e geçtim. After Effects'te şöyle bir videomuz var. İlk layer'a geliyorum. İlk layer'a geldikten sonra Composition, Save Frame As ve Photoshop Layer diyerek layer'ımı dışarı alıyorum. İlk layer'ımı Photoshop'a aldım. Photoshop'a aldıktan sonra layer'ımı seçiyorum. Ve binamı şöyle seçiyorum. Tabi bu ben ağaçları da dahil etmek istiyorum. Onun için de buradan Selection Brush Tool'u seçiyorum. Ve bunları da seçime dahil ediyorum. Bunları da böyle aynı şekilde boyayarak fırçamızı biraz büyütelim. Şöyle yaklaşalım. Bunları seçime dahil ediyorum. Şöyle binamı kabaca seçiyorum. Çok ayrıntılı olmasına gerek yok. Zaten çok hızlı bir animasyon olacağı için bu genelde bu tarz efektler Instagram'da paylaşıldığı için çok dikkat çekmeyecektir. Ufak hatalar. O yüzden bunları böyle seçiyorum. Daha sonrasında Tool'a geliyorum ve Ctrl J ile layer'ımı buradan alıyorum. Yani binamı buradan alıyorum. Daha sonrasında arka planımı seçiyorum ve alt tuşuna basılı tutarak binamı seçiyorum. Binamı seçtikten sonra Generative Fill'e geliyorum ve burayı boş bırakıyorum ve Generate'e tıklıyorum. Ve benim için Photoshop burayı dolduracak. Şu daha önce olan binamı kapatayım. Nasıl yaptığını görelim. Ben şu 3 tane seçenek veriyor. İkincisi böyle, üçüncüsü böyle. Üçüncüsü daha iyi. Sonra ikisini seçip Ctrl E ile bunları birleştiriyorum. Ve benim iki tane layer'ım oluyor. Bir tanesi arka plan. Ona BG ismini veriyorum. İkincisi de bina. Ona da gelip üzerine tıklayıp ona da bina ismini veriyorum. Ve bunları çıktı alıyorum. Photoshop'ta layer'ları çıktı aldıktan sonra After Effects'i içeri aldım. After Effects'e de bunları yine aynı şekilde background'u ve binayı içeri aldım. İçeri aldıktan sonra tam birinci saniyeye geleceğim. Yani 30. frame'le buraya geldim. Bunları Ctrl Shift D ile kestim.
Ve tam buradan kesilmesini sağladım. Videomu da tam buraya, bunların bitişine getireceğim. Ve böylece videom buraya kadar durağan fotoğraflardan dolayı buradan sonra da oynamaya başlayacak. Aynen böyle. Bir sonraki adımda da binamızı parçalara ayıracağız ve efektimize devam edeceğiz. Onun için binayı seçiyorum. Şöyle. Binayı seçtikten sonra Pen Tool ile yaklaşıp buradan binamı parçalara ayırıyorum. Şurada zaten binanın kendi perspektifine uygun pencerelerden oluşmuş bir çizgi var. Onları takip ederek bir maske yaratıyorum. Bu ilk maskem. Daha sonrasında Ctrl D ile çoğaltıyorum ve M'ye gelip maskesini siliyorum ikincisinin. Birincinin bitimi neredeydi? Buradaydı. Demek ki tam buradan ikinciyi seçeceğim. İkinciyi maskeleyeceğim. Aynı şekilde buradan şöyle. Tabii siz bunu isterseniz çok daha fazla parçalı hale getirebilirsiniz. Burada amaç nasıl yapıldığını göstermek. Siz daha fazla üzerinde oynama yapıp kendiniz de keşfedebilirsiniz tabii ki de. Buradan böyle ayırdım. Burada asıl olay perspektife uygun yapmak. Yani şuradan tam olarak bu çizgiyi takip etmeli ve bu da bu çizgiyi takip etmeli ve böylece perspektife uygun bir maske oluşturmanız gerekiyor. İkinci maskemi de oluşturdum. Tabii bak burada dikkat etmeniz gereken, maskeyi çizerken buraya boşluk bırakmışım burada. Buradan gelip bunu seçip buraları da kapatmam gerekiyor. Tekrar bina layer'ıma geldim. Ctrl D ile bunu çoğalttım. Maskesini sildim. Maskeyi sildikten sonra yine baktım tam olarak nerede diğer maskemin bitimi? Şurada. Burada gelip buradan yine aynı şekilde maskemi buraya çizeceğim. Burada da yine zaten buranın bitimi önemli değil. O yüzden buradan böyle maskemi çizdim. Yine araları kapatmaya özen gösterdim. Ve böylece elimde ilk maskem, ikinci maskem, yine Enter'a basıp isimlendiriyorum ve üçüncü maskem. Yani binamı 3 parçaya bölmüş oldum.
Üçünü de ayrı ayrı layer'lara ayırdık. Anchor point'lerini ortasına getirelim ki animasyon verirken zorlanmayalım. Üçüncü layer'a gelelim. Bunun anchor point'i tam olarak hemen hemen ortasında zaten. İkincisinde onu da şöyle gelip ortaya alıyorum. Üçüncüsünde de birincisinde de yine aynı şekilde bunu geldim. Anchor point'ini ortaya aldım. Daha sonrasında üçünü de seçip P'ye basıp buradan position vereceğim. Ve 15. 30. frame'e gelip tekrar buradan position vereceğim. Position'a keyframe vereceğim ve 15. frame'e gelip bunları tek tek yukarı doğru kaldıracağım. Aralarına böyle boşluk vereceğim. Böylece şu tarz bir animasyon olmuş olacak. Tabi isterseniz bunları da aynı şekilde buradan tekrar yoktan var olmasını sağlayabilirsiniz. Şu şekilde. Tabi şu an iyi gözükmüyor. Onun sebebi de keyframe'lerimizin linear olması. Bunları Graph Editor ayarlamak için hepsini seçip ya sağ tıklayıp Keyframe Assistant'tan Easy Ease verebilirsiniz. Ya da burada yazdığı gibi F9'a basabilirsiniz. Daha sonrasında Graph Editor'e geliyorum. Buradan Position'a Value Graph'ta şey veremezsiniz. Yani Graph Editor'ı ayarlayamazsınız. Ayarlamanız için sağ tıklayıp position'larını ayırmanız gerekiyor. Onun için şu ana gerek yok. O yüzden şuradan tıklayıp buradan Split Graph'ı açıyoruz. İstediğimiz grafı veriyoruz. Bakalım böyle nasıl olacak. Şunu beğenmedim. Şöyle şunu da şöyle alalım. Şöyle ama hızlı gelsin. Aslında yapmak istediğim şey şu. En baş hızlı gelsin. Havada böyle bir dursun. Sonra bam yere insin ve devam etsin. O yüzden ne yaptım? Şöyle grafik editörü açıklarsak en baş burada hızlı gel dedim. Sonra yavaşça burayı ortada gel dedim. Buradaki hızın yavaş yavaş burada gelsin. Şurada hızımız yavaşlasın. Sonra birden tekrar hızlansın. Buradaki grafik editörü okursak bize anlattığı şey bu. Geldi. Şurada hızlı geldi, yavaşladı ve hızlı devam etti. Olay bu. Tabi bunlara gelip buradan Motion Blur açarsak efektimiz daha iyi olur. Şimdi burada eksiğimiz ne? Geldik yaptık. Çok flat duruyor. Yani şu arka taraflar PNG olduğu aşırı belli. Bunu nasıl halledebiliriz? Şuraya geldik. Pen tool'la Şunun arkasına en baş şöyle yine perspektife uygun olacak şekilde. Şu altı önemli değil. Zaten altı diğer layer'ın altında kalacak. Böyle geldik. Buradan tam perspektife uygun olacak şekilde bir şekil çizdik. Bu şeklin rengini yine ben buradan daha önce yaptığım için seçtim. Buradan koyu bir renk seçebilirsiniz. Ki onun sanki gölgeli versiyonuymuş gibi gözüksün. Bunu da ilk değerimiz neydi? 1. Bunu 1'in altına getireceğim. Ve bunu birinci layer'a parentlayacağım. Böylece birinci layer'ın animasyonunu takip edecek. Tabi burada bir boşluk var görüyorsunuz. Onlara dikkat etmeniz gerekiyor. Shape layer'a da motion blur verelim. Böyle geldi geliyor. Tabi burada bu devam etmemesi gerekiyor. O yüzden tam burada bunu ne yapıyoruz? Trimliyoruz. Aynı şekilde şuralarda şunun altına da buna uygun bir shape çiziyoruz. Buradan geldik. Yine bunun perspektifine uygun. Dediğim gibi altının bölümü yok. Yani altı onun altında kalacak. Şuradaki perspektif önemli. Tam olarak bunun üzerinden böyle çizdik. Evet. Sonra bunu da bunun altına koyduk ve bunu parentladık. Ve bunun da motion blur'unu açtık. Ve buraya geldik. Yine tam burada bunun trimledik ki devam etmesin. Bakalım nasıl olmuş. Tabii motion blur olduğu için şuralarda bir şey olur. Shape'de bir açılma. Şuralar gözükür. O yüzden şuradaki shape layer'ı hafif yukarıya alırsanız daha iyi olur. Yine aynı şekilde şunu da ki birbirini örtsün ve o renk geçişini engellesin. Tabii ki de bazı yerlerde gözükecektir. O da şeyden dolayı. Motion blur'dan dolayı. Ama o tabii ki de çok frame frame baktığınız zaman belli olur. Hızlı geldiği zaman çok belli olmaz.
Motion Blur kapayıp da isterseniz bakabilirsiniz. Bakalım nasıl olacak. O zaman hiç belli olmaz. Tabi bu tercih sizin. O çok belli olmasını istemiyorsanız Motion Blur'ı kapatabilirsiniz. Ki bence kapalı daha iyi oldu. Tabi daha efekti arttırmak isterseniz tam bu düşme yerinde, birleşme yerinde buraya bir dust efekti, bir smoke efekti atabilirsiniz. Onun için de internetten bulmuş olduğum efekti içeri alıyorum. Bunu böyle tekrar böyle kaydırıp istediğim efekti bulabilirim. Burada çünkü bir sürü duman efekti var. Ya böyle kaydırıp bulabilirsiniz ya da size ufak bir trik vereyim. Buradan sağ tıklayıp Time Remap'e tıklıyorum ve buradan istediğim yere kaydırıp ulaşabilirim. Şu güzel mesela. Şuradan geldim. Tam burada. Evet, şu değil şu. Buradan geldim. Şöyle bunu da tekrar istediğim gibi oynatabilirim. Geldi. Burada şöyle bitsin. Tamam. Şurada bitsin. Buradan da yine aynı şekilde trimledim. Ve böylece elimde buradan buraya bir duman efektim oldu. Buna da Keylight efekti atıyorum. Ve yeşil yeri siliyorum. Bunu da geldim. Şuraya W ile rotation verdim. Şöyle scale ettim. Nerede tam oluyor işlemimiz? Tam şurada. Şurada buna bu uygun olacak şekilde bunu ayarlıyorum. Tabii siyah çok şey duruyor. Beyaz olsa daha güzel olur. Bunu nasıl beyaza çevirebilirim? Buna bir tint efekti atarım. Renklerini de çeviririm ve böylece bunu böylece beyaz haline döndürmüş oldum. Tam şurada de bunun sesini kapatalım. Dersiniz ki bu böyle biraz daha transparan olsun, daha uygun olsun derseniz de bunun renk modunu screen yaparsanız daha buraya uygun hale gelecektir. Daha sahneyle bütünleşecektir. Derseniz ki bu çok yavaş oluyor, daha bunu hızlandırmak istiyorum. Yine U'ya basıp şu keyframe'leri öne çekerseniz şunu, bu daha hızlı olacaktır. Tabi o zaman da bunu buradan trimlemeniz gerekecektir. İsterseniz bunu tekrar kontrol ile çoğaltıp karşısına getirip W ile çevirip Bunu da konumunu ayarlarsanız şöyle bir efekt olacaktır. Evet, son olarak da efektimizin daha gerçekçi olması için hem biraz bir parlama efekti ekleyeceğiz, hem de bir shake efekti ekleyeceğiz. Shake efektini ben açıklamaya bırakacağım. Oradan indirip kullanabilirsiniz. İlk olarak buraya geliyorum. Tam videomun hani efektimin gerçekleştiği yere tam buraya gelip shake efektimi atıyorum. Ve böylece tam burada bir sallanma efekti yaratmış oluyorum. Parlama efekti atacağım. Onu atma sebepleri genelde bu speed ramp'ler görürsünüz. Speed ramp efektlerinde. Orada hataları gizlemek için ve biraz da bu hani baslardaki vurguyu sağlamak için genelde o parlama efektini atılır. Onu atmanın çeşitli yolları var. Genelde Layer, New ve Solid diyerek efekti beyaz olarak alıp, yani Solid'i beyaz olarak ayarlayıp şuradan kesip şöyle kullanan sayısı çok fazla. Buradan bunu tabi overlay yapıyorsunuz. Ve böylece bir parlama efekti yaratmış oluyorsunuz. Ben böyle yapmıyorum. Ben nasıl yapıyorum? Genelde daha esnek olduğu için Layer, New, Adjustment Layer diyorum. Buraya bir Adjustment Layer ekliyorum. Buraya da yine buradan FX panelden, FX konsoldan buraya ne diye aratıyorum? Exposure diye. Exposure vererek burada exposure değerini arttırıyorum. Ve böylece daha parlak bir görüntü elde etmiş oluyorum. Tam buraya geldiğinde patlıyor ve devam ediyor. Şu. Ben bunun daha esnek olduğunu düşünüyorum. Örneğin bir müşteriye yaptınız bunu. Der ki belki burası ne bileyim şu efektler çok gözüküyor, işte şuraları çok hatalı derse size, siz bunu arttırıp belki hatanızı saklayabilirsiniz. Veya der ki çok parlak bu, benim çok gözümü alıyor. Hafif kısarsınız. Böylece size bir esneklik sağlamış oluyor. O yüzden ben exposure kullanmayı tercih ediyorum. Tabi tercih sizin. İsterseniz solid atıp overlay yaparak kullanabilirsiniz. Bu videodan bu kadar. Umarım size bir şeyler katabilmişimdir. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Instagram'dan da bolca içerik paylaşıyorum. Orayı da beklerim. Orada da After Effects trikleri ve tutorial'lar paylaşmaya devam ediyorum. Oraya da gelirseniz memnun olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.